Yönetim Kurulunda Kadın Derneği sunar. Kadın Gücü Sohbetleri.
Merhaba sevgili dinleyiciler ve izleyiciler. Bugün benim için küçük yaşlardan beri ailemizde idol gördüğüm, birçok başarı elde etmiş sevgili kuzenim ve şimdi de Doğanlar Mobilya Grubu, Mavi Şirketlerinin Bağımsız Yönetim Kurulu üyeliğini ve EWOB İcra Kurulu üyeliği görevini üstlenen Zeynep Hanım'la beraberiz. Hoş geldin Zeynep.
Özlemciğim çok tatlısın, çok teşekkür ederim. Seninle birlikte burada olmak çok keyifli. Ben de seninle çok gurur duyuyorum biliyorsun.
Çok teşekkür ederim. Seninle bugün özellikle zirvedeki global bakış açısını dinleme fırsatı bulmuştuk. Bunu biraz özetlemek ve mercek altına almak istiyoruz. EWOB ve Avrupa Birliği Direktifi Perspektifi oturumunda bize özellikle EWOB nedir, Avrupa Birliği Direktifi çerçevesinde hangi hedeflere hizmet ediyor anlatmıştın. Bize bir kısaca özetleyebilir misin tekrar burada?
Tabii ki memnuniyetle. Sen de bahsettin aslında ama ben EWOB'un Etkinlikler ve Üyelikler Komite Başkanıyım. Aynı zamanda bu arada burada söylemeden de geçemeyeceğim. Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'nin de birinci dönem mentisiyim. Bunu da bir buraya söylemiş olayım. Şimdi bu panelde kapsamlı deneyimi ve vizyoner liderliğiyle aslında EWOB'a son derece güzel bir liderlik yapan EWOB'un CEO'su Christian Anderson'la beraberdik. Ve güzel de aslında bir diyalogumuz oldu konuyla ilgili. Christian'la birlikte Avrupa Birliği Direktifinin nüanslarını inceledik. Özellikle 2026 hedefi olan yönetim kurullarında icracı olmayan direktör yani non-executive director pozisyonlarında yetersiz temsil edilen cinsiyetin genellikle tahmin ettiğimiz gibi bu kadınlar oluyor zaten. Bu yetersiz temsil edilen cinsiyetin %40 oranında temsil edilmesine odaklandık. Sohbetimizde aslında biz bu konuyu şöyle çerçevelemeye çalıştık. Kota yerine hedefler verilmesinin önemine değindik. Bu hedeflerin olumlu, istek uyandıran doğasını, cinsiyet çeşitliliğine ulaşmada kuruluşlara sunduğu esnekliği vurguladık. Hepimizin bildiği gibi kota çok tartışılan bir konu. Buna hedef olarak çerçevelediğimiz zaman aslında o tartışmanın bir kısmına baştan engel olabiliyoruz. Tabii ismi ne olursa olsun hedef belirlemenin etkisi tartışılmaz. Bu konudaki en çarpıcı örneklerden biri aslında Norveç. Norveç 2003 yılında hem halka açık şirketlerin hem de belediyelerin yönetim kurullarında her cinsiyetten en az %40 temsil edilmesini zorunlu kılan öncü bir yasayı hayata geçirdi. Bu düzenleme sayesinde kadınların yönetim kurullarındaki oranını 2002 yılında %5 iken 2008 yılında %40'a çıkardı. Yani Norveç'in bu politikası aslında cinsiyet eşitliği çabaları içinde dünya çapında bir örnek teşkil etti. Tabii Norveç'in başarısında ilham alan çok kişi oldu, çok ülke oldu. İspanya, Fransa, Belçika, İtalya, Almanya gibi birçok ülke benzer cinsiyet kotası düzenlemelerini kabul etti.
Bu durumda tabii cinsiyet kotalarının kurumsal yönetimde cinsiyet çeşitliliğini arttırmada etkili bir strateji olarak uluslararası alanda tanınmasını ve benimsenmesine bir şekilde yol açtı. Kristen'in bahsettiği başka konulardan bir tanesi de EWOB'un toplumsal cinsiyet çeşitliliği araştırmasından bahsetmek oldu. Bu araştırmadan son derece çarpıcı bilgiler paylaştı. Yönetim kurullarında kadın temsilinin arttırılması konusunda Avrupa Birliği ülkelerinde kaydedilen ilerlemeyi, karşılaşılan zorlukları vurguladı. Aslında bu araştırma sadece atılan adımları değil, aynı zamanda karar alma rollerinde cinsiyet eşitliğinin sağlanmasında önümüzdeki yolculuğu da gösteriyor. Yani bir anlamda geçmişten ders çıkarmaya çalışıyoruz aslında ve hedefimizi belirlemeye çalışıyoruz. Datanın tabii tartışılmaz bir şekilde liderlik pozisyonlarında cinsiyet eşitliğinin iyi bir iş kararı olduğunu da kanıtladığını şekilde orada not ettik konuşmalarımızda. Şimdi ben aslında senle ve izleyicilerimizle de bu datayı birazcık paylaşmak istiyorum. Enteresan bir konu çünkü. EWOB bu araştırmayı her sene yapıyor ve Gender Diversity Index, yani cinsiyet çeşitliliği endeksi diye bir ölçüm kullanıyor çalışmada. Şimdi cinsiyet eşitliğini ölçmek için bu GDI skoru genelde 0 ile 1 arasında değişiyor. Burada 1 mükemmel cinsiyet paritesini gösteriyor. Yani erkek ve kadın arasında eşit temsiliyet anlamına geliyor. GDI skoru 1'e ne kadar yakınsa organizasyondaki cinsiyet eşitliği o kadar yüksek oluyor. Bu endeks cinsiyet dengesine ulaşma yolundaki ilerlemeyi takip etmeye, kurumsal yönetim ve liderlikte de cinsiyet eşitliğini teşvik etmek için stratejiler geliştirmesine organizasyonlara yardımcı oluyor aslında. Bizim son ölçtüğümüz sene olan 2021 yılında, bu arada örneklem Avrupa şirketleri tamamen. Avrupa şirketlerinin ortalama GDI puanı 0.59. Ortalama bir şirketin liderlik pozisyonlarında, ki bunu aynen Türkiye'de olduğu gibi yönetim kurulu, yönetici seviyesi ve komite üyeleri olarak tanımlıyoruz. Kadınların payı da %30. Yönetim kurulu üyelerinin %35'i kadın. Ancak biraz daha derine indiğimizde burada da farklı dinamikler görmeye başlıyoruz. Örneğin yürütme komitelerindeki kadın oranı çok daha düşük, %19 gibi. Ya da mesela sağlık sektörüne geçtiğimizde GDI ortalama olan 0.55'ten 0.61'e yükselirken teknoloji medya sektöründe çok etkileyici oluyor. 0.69 gibi bir rakam oluyor. Ama mesela temel kaynaklar, kimyasallar, endüstriyel mallar, hizmetler gibi sektörlere girdiğimizde de GDI puanında ilerleme olmadığını görüyoruz. Yani sadece bir artış değil aslında, sektörel bir dağılım ve rollerdeki dağılıma da bakmamız açısından faydalı oluyor. EWOB biliyorsun Avrupa çapında bu misyonu ilerletmek için bir savunuculuk görevi yapıyor. Yani Avrupa Komisyonu'nda özellikle bu konunun en büyük destekçilerinden, en büyük savunucularından biri.
Araştırma ve liderliklerde kadın temsilini arttırmayı amaçlayan kuruluşlara da doğrudan destek veriyor. Yönetim kurullarında cinsiyet eşitliğini sağlamanın önünde potansiyel zorluklar, gelecekteki engeller, bunları da konuştuk biraz Kristin'le. Kristin her konuşmanın her noktasında sürekli çaba ve yenilikçi yaklaşımlara duyulan ihtiyacını da altını çizdi. Son olarak da yönetim kurullarında kadın ve Avrupa Direktifinin aslında bu Avrupa'daki kadın direktifinin Türkiye için nasıl bir ilham kaynağı olabileceğini konuştuk. Benzer direktiflerin veya hedeflerin kabul edilmesi halinde Türk şirketlerinin karşılaşabileceği olası zorlukları ve fırsatları da tartıştık. Türkiye'de yönetim kurullarında kadınlar için anlamlı ve elzem tartışmalar başlatmak ve gerçekçi hedefler belirlemek için uygulanabilir adımlar, Türk şirketlerinin yönetim kurullarında cinsiyet çeşitliliğini teşvik etmek için EWOB'un uzmanlığından ve kaynaklarından nasıl faydalanabileceğini de biraz sohbetimizde kaydettik.
Çok da merak da uyandırdı aslında. Daha geniş bir oturumda daha detaylı olarak aslında cevapları duymak isteriz ama buradan şunu bir cımbızlayarak çekmek isterim diğer sorum olarak. Önemli çünkü bu EWOB'un şu andaki çalışmalarına ve hedeflerine bakarak yönetim kurulunda kadın direktifi oluşturmak, Türkiye'deki yönetim kurulundaki toplumsal cinsiyet eşitliğinin teşvik edilmesi için nasıl bir ilham kaynağı olur? Sence nasıl olur? Kristin için nasıl olduğunu zaten sen harmanlamışsındır eminim ve biz Yönetim Kurulunda Kadın Derneği olarak EWOB'la birlikte güçlerimizi birleştirerek bu alanda neler yapabiliriz?
Çok güzel bir soru yani. Öncelikle şunu söylemem lazım. EWOB zaten aslında bir şemsiye kuruluş gibi, bir ekosistem gibi çalışıyor. Sadece Avrupa değil, dünyanın her yerinde değişik değişik iş ortaklarımız var. Tabii ki yönetim kurulunda kadın da gururumuz olan derneğimiz EWOB'la işbirliği halinde.
Sayende diyelim.
Dolayısıyla <laughs> birçok işin emeği var ama hep beraber yaptık diyelim.
<laughs>
Dolayısıyla European Women on Boards ve Yönetim Kurulunda Kadın Derneği arasındaki bu işbirliği yönetim kurullarında aslında çok daha fazla cinsiyet çeşitliliğinin ortaya çıkmasını hızlandırmak için bence çok önemli bir katalist. Sadece Türkiye'de değil aslında küresel ilham için bir model oluyor. Birçok tartışmada EWOB içerisinde yönetim kurulunda kadının yaptığı çalışmalar sohbetin içerisine giriyor. Yönetim kurulunda kadından EWOB ilham almaya çalışıyor. Aynı şekilde ben de yönetim kurulunda kadında komitelerde konuşurken EWOB boyutunda sık sık tartıştığımızda oluyor. Dolayısıyla karşılıklı aslında ilham almak ve faydalanmak önemli bir model burada. Liderlik pozisyonlarında cinsiyet çeşitliliğini arttırmaya yönelik ortak bir misyonumuz var çünkü. Kolektif bir başarımız olacak sonuçta. Avrupa, Türkiye çok fark etmiyor. Bizim dünyada aslında kadınlar için bu yolu açıyor olmamız lazım. EWOB'un cinsiyet çeşitliliğine ilişkin kapsamlı araştırma verileri var. Ben kısaca değindim ama aslında bu araştırmalar çok derinlere gidiyor ve zaman içerisinde sık sık yapılmış olduğu için Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'ne aslında çok değerli içgörüler ve kıyaslamalar sağlayabilir. Dolayısıyla bu veri ve bilgi paylaşımı bence enteresan olabilir. Türkiye bağlamındaki belli zorlukları ve fırsatları ele alan stratejilerin uyarlanmasında yardımcı olabilir.
Yani birçok örnek var burada Avrupa'nın değişik yerinden gelen. Gene savunuculukta veri çok değerli oluyor biliyorsun. Dolayısıyla hani burada belki enteresan case study'ler çıkarmak anlamında bu veriyi kullanıyor olabiliriz. Mesela EWOB'un cinsiyet çeşitliliği endeksine dönecek olursak Avrupa'daki şirketlerde 2021 yılında 2020 ve 2021 veri setlerinde yer alan şirketlerin %85'inin GDI puanını arttırdığını görüyoruz. Yani birazcık aslında şeffaf ve açık bilgi paylaşımı başladığı zaman şirketler de buradaki zorunluluğu birazcık daha hızlı hissetmeye başlıyorlar. Bizim çok sevdiğimiz bir söz var EWOB'da, ölçülen iş yapılır. Dolayısıyla bu ölçümleri yapmak, verileri toplamak harekete geçilmesi için önemli bir katalist oluyor. Bunu da Türkiye'de liderlik ekosisteminde de çok kritik olabileceğini düşünüyorum. İkinci bir konu olarak da EWOB'un politika değişikliği için savunuculuk yaptığını söylemiştim daha önce. Kota yerine hedef belirleme konusunda belli çalışmalarımız var. Şu anda zaten bu direktifin uygulanması konusunda Avrupa'nın her yerinde hükümetlerle ya kendimiz çalışıyoruz ya da partner organizasyonlarımız çalışıyor. Dolayısıyla aslında Türkiye'de de bu tip çabalar olduğunu biliyorum. Bu çabalar için aslında güzel blueprintler var orada. Oradaki işbirliğinin bu anlamda faydalı olabileceğini düşünüyorum. Burada hakikaten bence Türkiye'de hedef koymamız çok çok önemli hızlı ilerleme sağlamak için. Ayrıca EWOB'un son derece deneyimli kadın liderler ve yönetim kurulundan oluşan bir ağı var. Türkiye'de keza aynı şekilde Yönetim Kurulunda Kadın Derneği'nin. Burada mentörlük, rol modellik olabilir, networking olabilir. Zaten her iki tarafı da üye olan çok değerli arkadaşlarımız var. Dolayısıyla hani mentörlük programları, workshop çalışmaları, networking gibi şeyler de yapılabilir. Bir de son olarak belki proje işbirliklerimiz olabilir diye düşünüyorum. Türkiye'de ve Avrupa genelinde cinsiyet çeşitliliğini arttırmak için hani ortak yapabileceğimiz projeler olabilir zaman içerisinde. Hayalim bu aslında, böyle bir şeye imza atabilmek zaman içinde. Dolayısıyla işbirliği alanları çok özlemcim.
Evet.
Umuyorum önümüzdeki yıllarda bunlardan faydalanıyor olacağız.
Evet, gerçekten çok dolu dolu, çok net aksiyon planı çıkarmış durumdasın. Gerçekten yapılacak da çok şey var. Hepimize çok işler düşüyor. Çok teşekkür ederiz bugün bizimle beraber olduğun için. Başka bir oturumda çok daha detaylı bunları konuşmak, değerlendirmek, irdelemek isteriz. Vaktin için tekrar çok teşekkürler.
Ben de sana bu güzel enerji için, bu davet için çok teşekkür ediyorum. Herkese selamlar.
Yönetim Kurulunda Kadın Derneği sundu. Varız, buradayız, hazırız.